Cennetle müjdelenen 10 tane sahabi var. Bunlar kimlerdir? Bunlar 10 kişidir. Bunlar Hz. Ebubekir, Hz. Ömer, Hzosman, Hz. Ali, Hz. Talha, Hz. Zübeyir bin Avvam, Hz. Abdurrahman bin Avf, Hz. Sa'd İbni Ebi Vakkas, Hz. Said bin Zeyd, Hz. Ebu Ubeyde bin Cerrah'tır. Şimdi bugün bir adam gördüm YouTube'da. Mehdi Aksu adında. Bu adam Ehl-i Sünnet'in bu şeyini, bu itikadını inkar ediyor. İnkar ediyor. Çünkü Ehl-i Sünnet'e göre cennetle müjdelenen 10 sahabi var. Ve bu adam Şii, bu adam Şii. Ve üstelik diyor ki bir hadis, bir hani sözde hadis, bir hadis ele alıyor. Diyor ki işte Hazreti Fatıma'yı biliyorsunuz ki Resulullah Efendimizin şeyidir, kızıdır. Diyor ki bilmem hangi sahabi, şimdi hangi sahabinin adını verdiği tam aklımda değil. Bilmem hangi sahabi Hazreti Fatıma'yı Hazreti Ali demişti herhalde sanırım radıyallahu anh'a. Diyor ki işte efendim Hazreti Ali Hazreti Fatıma'yı haşa incitmiştir diyor. Haşa ve kella. Şimdi Ehl-i Sünnet bu görüşte değil. Neden? Hazreti Ali Hazreti Ali ilim ehlinden olan bir zat. Hazreti Ali bir de hem müçtehit hem de evliya bir zat. Şimdi birisini incitmek Kabe'yi 70 kere yıkmaktan daha büyük günah. Ve evliya da büyük günah işlemez. Peki nasıl oluyor da sen ey Mehdi Aksu, sen nasıl oluyor da
Ondan sonra sabah aldın ya. İki tane. Ay canım soğuk bir şey canı istiyormuş. Git bana alamıyormuş üşeniyormuş. Bir tanesi vereyim mi bana?
Mehdi Aksu, sen nasıl oluyor da Allah'ın aslanına sen bu iftirayı atıyorsun? Sen nasıl oluyor da bu iftirayı atıyorsun? Ben anlamıyorum. Yani sen hangi kitabı okudun? Ben bunu söyleyen kişinin Şii olduğunu düşünüyorum. Çünkü ancak Şii birisi bunu söyleyebilir. Çünkü Şiiler sahabeye düşmandır. Ayrıca İslamiyet'te 73 tane fırka vardır. Yani 73 tane İslamiyet içinde mezhep vardır. Bunlardan birisi Ehl-i Sünnet, hakiki yolda olan, hak yolda olan, doğru yolda olan. İkincisi bu da kötü fırka, yani kötü yolda olan fırka. Bunlar da Şiilerdir, Şia mezhebidir. Üçüncüler de Vehhabilerdir. Şimdi durum böyleyken Hazreti Ali hiç Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kızını hiç haşa incitir mi? Tabii ki de incitmez. Yani demem o ki külliyen yalan atıyor. Külliyen yalan atıyor. Müslümanların, onu izleyen Müslümanları doğru yoldan çevirmeye çalışıyor. Ve şunu da söyleyeyim.
Bir hadiste de buyuruyor ki, bu da sağlam hadistir. Hadiste de buyuruluyor ki eshab-ı kirama dil, yani eshabıma dil uzatıldığı zaman hakkı bilen herkes konuşsun. Hakkı bilen herkes konuşsun. Bak, hakkı bilen herkes konuşsun diyor. Konuşsun. Ben de Allah rızası için konuştum. Umarım videom, sohbetim yararlı olmuştur. Reddiyem yararlı olmuştur. Böyle cahilleri dinlemeyin. Bunlar Şii'dir. Bunlar sahabe düşmanıdır. Hele ki hele ki Vehhabileri hiç dinlemeyin. Zaten ülkemize müşrik diyorlar. Ve Kur'an'dan da, yani Kur'an'daki bazı ayetleri de yanlış tevil ederek, yani yanlış mana vererek yoldan çıkıyorlar Vehhabiler. Şimdi başka ne diyeceğim size, başka ne diyeceğim? Başka ne diyeceğim bakalım, başka diyeceğim falan var mı? İmam Beyhaki diyor ki, bu da muhaddistir. Ali radıyallahu anha buyurdu ki Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem işittim. Buyurdu ki ümmetimden bazı kimseler meydana çıkacak, eshabımı kötüleyeceklerdir. Bunlar Müslümanlıktan ayrılacaklardır. İşte bu bir hadis-i şerif. Sonra başka ne diyeceğim ben size? Yani bunlara inanmayın. Evet, cennetle müjdelenen 10 sahabi var. Ehl-i sünnetin inancı budur. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.